İyi günler. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Çağrı Merkezi Melih ben. Sizlere nasıl yardımcı olabiliriz?
Ben Osmaniye'den arıyorum. İsmim Mustafa Yücel.
Evet Mustafa Bey.
Balıkesir'e Allah razı olsun. Belediye, itfaiye, dokuz yüz on birine Allah bin kere razı olsun. Onların sayesinde şu anda nefes alıyoruz. Cenazemizi çıkardılar. Bize yemek verdiler. Allah bin kez razı olsun onlardan. Eğer onlar olmayasaydı şu anda bitmiştik. dokuz yüz on bir Balıkesir. Allah bin kere razı olsun. Dünyanın bir ucundan yetişti buraya. Onun hakkını ödeyemeyiz. Osmaniye sizinle gurur duyuyor. Çok merhametli insanlar, çok çalışkan insanlar yetiştirmiş. Gerçek söylüyorum sana yani. Ben diyecek bir şey bulamıyorum yani onlara.
Öncelikle yaşamış olduğunuz afet e, sadece bizleri değil tüm Türkiye'yi derinden yaralamıştır. Sizlere de çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Mustafa Bey, e, bu yönde bizler teşekkür talebinizi anlık olarak e, Sayın Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz'ın da görmesi adına ilgili birimize yönlendirmesini sağlıyoruz teşekkür talebinizin. E, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak e, afet bölgesi ne zaman sona erene kadar bu yönde bizlerin ekipleri an itibariyle bulunmuş olduğunuz bölgede olacaktır. E, sizlerin de anlık olarak bir talebi olduğu takdirde dört yüz kırk dört kırk on numarası üzerinden Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Çağrı Merkezi ile görüşme sağlayabilir. Anlık olarak taleplerinizi bizlere iletebilirsiniz bu yönde. Bizler sizlerin her daim yanınızdayız. Bütün depremzede vatandaşlarımızın aynı şekilde yine her zamanki olduğu gibi bir telefon uzaklığınızdayız Mustafa Bey. Olası bir durumda bizlerle iletişime geçmeniz yeterli olacaktır.
O yetkililere, belediyeye, hepsine çok çok buna, buna kim teşvik eden insanlara bu düzeni ben yani anlatamıyorum size. Öyle bir çalışma, öyle bir düzen, öyle bir şeylik yani sistem ben ömrü hayatımda görmedim. Yemin ederim var ya, Allah bin kere razı olsun onlardan. Yani her çıkardıkları canlı çıkardıkları yani Allah razı olsun ondan.
Balık Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak Sayın e, Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz önderliğinde siz değerli vatandaşlarımızın e, bu yönde her zaman yanınızda olduğumuzu bilmenizi isteriz Mustafa Bey. Belirtmiş olduğumuz gibi bir telefon uzaklığınızdayız. Her daim yedi gün yirmi dört saat bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Anlık olarak gerekli aksiyonları alacağımız konusunda müsterih olabilirsiniz sizler.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Üstümüzdeki kıyafete varana kadar getirdiler. Yani karnımız da doyuyor. Yiyecek, içecek de getirdiler. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun sizden.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ni aramış olduğunuz için bizler teşekkür ediyoruz. Sizlere tekrardan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz Mustafa Bey. İyi günler.
İyi günler. Allah'a emanet olun.